Değerli dostlar, anneler, babalar, bugün Adana börekleri yiyeceğiz. Zengin bir şehir, zengin, her yerinden lezzet fışkıran bir şehir. Bak karşıda böyle, şurada bakın yaklaşacak mı? Heh, bak karşıda böyle şifalı börekler satan Tuncay ustamızla başlayalım. Yeri çok basit, bak burası otoban girişi. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Mekan böyle ciciş, mankenlikten böyle boş kalan zamanlarında evet, böyle börekçilik yapan bir kardeşim.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Fatih abi.
Tuncay merhaba, nasılsın? Nasıl keyifler?
Çok şükür abi. Siz nasılsınız?
Çok şükür valla biz de Niyazi ile düştük yollara böyle.
Hoş geldin Niyazi abi.
Evet.
Hoş bulduk kardeşim.
Niyazi, mekan senin mekan. Sen keşfettin.
Tuncay'ı ben çok seviyorum.
Heh.
Böreğini de onun kadar seviyorum.
<laughs> Değerli insanlar, baksana burada ilaç mı satıyorsun, dağıtıyorsun, ne yapıyorsun böyle?
Allah razı olsun.
Bak, of, çıtır çıtır ha. Kim yapıyor Tuncay Usta bunları?
Abi eşim yapıyor.
Eşiniz yapıyor, siz de satıyorsunuz.
Evet. Evet yani
Aile ortaklığı.
ben kendim yemeyeceğim ürünü zaten satmam abi.
Aile işi.
O yüzden yani evimizde nasıl yemek yerken özeniyorsak hazırlarken burada da aynı şekilde.
Heh. Heh, burada da aynı şekil özeniyorsun.
Evet.
Ne kadar fiyatlar?
Fiyat kilo 32.
Kilo 32 lira.
Porsiyon 8 lira. 250 gram.
Porsiyonu 8 lira.
Evet.
Tamam, şimdi bize bir porsiyon alalım o zaman. Şöyle şunlardan. Of var ya. Baklava hamuru değil mi bu? Öyle ince bir hamur.
Evet.
Tamam, bir porsiyon alalım. Of. Bir porsiyonu böyle 9 dilim mi oluyor?
Aşağı yukarı 8 ila 9 dilim arası. Normalde ben tartarak veriyorum.
Hı hı.
250 gram geliyor.
250 gram 8 lira.
Evet. Evet.
Vallahi fiyatlar çok uygun. Eline koluna sağlık.
Yanına söğüş domatesimiz var.
Hı hı. Bir de süs biber veriyorsun herhalde.
Evet.
Ustam ellerine kollarına sağlık. Ben tadımına geçiyorum.
Tamam.
Tuncay ustamızın yakışıklı oğlu. Allah'ına kurban senin bak. Bak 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 bak. Bak Niyazi bak. Bak bunları yemişsin. Bize hiç söylemiyorsun böyle yerleri.
Bugüne kısmetmiş, afiyet olsun.
Hı? Vallahi. Bak. Oy yavrum. Oy yavrum oy. Bak. Şimdi yani şunu 8 liraya yiyorsun. 1 liraya çayı gömüyorsun. Buradan dua edeyle gidersin. Oy.
Valla Tuncay Ustam'ın ellerine sağlık. Ustam, ellerine kollarına sağlık. Sen bizi doyurdun. Allah seni hiç aç bırakmasın.
Eyvallah. Hepimiz inşallah.
Hadi bakalım diğer mekana <laughs> geçiyoruz.
Hepimiz inşallah.
Dostlar, şimdi Can kardeşimizin yanına geldik. Böyle güzel ciciş bir mekan. Ne park oluyor burası?
Abi Çocukistan yani.
Evet, şehidimizin Mustafa Pelen.
Çocukistan yani abi. Şehitler Bulvarı Parkı.
Evet, şehitimizin parkı. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, günaydın.
Ne yapıyorsun canım?
İyiyim abi, sen nasılsın? İyisin inşallah abi.
Can böyle çalışkan bir kardeşimiz. Sadece börekçi değilsin.
Aynen abi.
Ben seni başka bir yerde daha gördüm.
Gastronomi pazarında.
Gastronomi pazarında aynı zamanda garsonluk mu yapıyorsun?
Aynen abi, şef garsonlu.
İki iş birden.
Aynen abi.
Sabah börekçi, öğleden sonra garsonluk.
Öğleden sonra da gastronomi pazarı.
Allah güç kuvvet versin kardeşim sana.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Allah'ım sana güç kuvvet versin.
Amin abi.
İşin zor. Çalışkan kardeşim. Ben ne yapacağım bugün bize ne yedireceksin?
Sağ ol abi. Vallahi abi.
Bak. Torpil morpil yok değil mi Can?
Yok abi.
Oo, şuna bak ya. Nar gibi de kızarmış. Bak. Nasıl yetişiyorsun peki? Bu kadar işe birden.
Abi çalışkanım ya yıllardır.
Allah'ına kurban sana. Böyle porsiyonu ne kadar Can?
Abi 10 lira porsiyonu.
10 lira maşallah.
Aynen abi.
Nasıl bir peynir kullanıyorsunuz?
Abi 3 çeşit peynir.
3 çeşit peynir var içerisinde.
Eski kaşar, yeni kaşar, koyun.
Allah Allah. Hem eski hem yeni hem koyun.
Aynen abi.
Oh, valla görüntüsünden belli zaten. Öyle 10 lira mı?
Aynen abi.
Hiçbir şey değil. Yanında çay.
İkram mı abi çay? Sıkıntı yok çayda.
Çay da ikram. Ben tadımına geçiyorum. Ellerine kollarına sağlık yakışıklı kardeşim benim.
Afiyet olsun abi. Afiyet olsun abi, ne demek.
Şöyle yakından bir göstersene Can, bak bunlar. Bu da senin sanat eserin ha. Bu da senin tablon. Allah sağlık sıhhat versin. Şunun keyfi başka yerde yok ha.
Ya ben doğallığa hastayım zaten.
Böyle mis gibi havada. Değil mi?
Kapalı ortamı hiç sevmem. Oldum olası.
Doğallığı böyle arayanlar Can kardeşime gelecekler, bu mis gibi çıtır çıtır börekten yiyecekler. Bak Can, buharına bak bak. Bu da senin sanat eserin.
Afiyet olsun abi tekrar.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi.
Sen bizi doyurdun. Allah seni hiç aç bırakmasın canım.
Afiyet. Herkese abi.
Hadi bakalım diğer mekana geçiyoruz. Abdülhakim Usta kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Yaş mı hazırlıyorsun?
Çok şükür. Elhamdülillah, Allah razı olsun.
<laughs> Neredeyiz şu anda tam olarak?
Şu an Koca Vezir İş Merkezi'nin karşı aradayız. Kebapçı Mesut.
Yanında, Kebapçı Mesut'un yanında.
Yanındayız. Yanındayız.
Şurası da bit pazarı bizim.
Aynen.
Ne yapıyorsun? Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Vallahi 33 yıldır buradayım. Ben önceden eski Mavi Köşe'nin börekçisiydim.
33 yıldır buradasın. Heh, eski bizim meşhur Mavi Keçi'nin börekçisi.
Onları bırakınca ben de buraya geldim.
İnzivaya çekildi.
Aynen.
Böyle bir mekan. Şöyle geriden göstereyim. Nasıl peynir kullanıyorsun?
Abi kaşar kaliteli peynir kullanıyoruz.
Kaşar kullanıyorsun.
Yağlı. Evet.
Tek çeşit peynir var.
İki çeşit.
İki çeşit.
Ara örgü peyniri var, bir de kaşar var karışık.
Tamam, alalım abi. Heh.
Genelde böyle esnaf kardeşlerim geliyor. Saat kaçta açıyorsun?
Abi saat 7'den öğlene kadar.
Heh.
Öğlen 12-1 arası.
Öğlenin 12-1'e kadar.
Evet.
Tamam, bir kişiliğin bu mu oluyor?
Yok, daha fazla.
Heh. Onu görelim.
Daha fazla.
Tam bir kişilik porsiyonunu görelim Abdülhakim abi.
Tamam.
E sen yarım yarım mı koyacaksın ben? Tamam, yarım da kıymalı koy o zaman.
Öyle mi? Tamam.
Öyle. Onun da tadına bakalım. Oo, valla ışıl ışıl ha. Her şey doğal.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık. Ben tadımına geçiyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Çaycı kardeşim, ne yaptın? Ajanstan mı geliyorsun, mankenlik ajansından? Boş zamanlarda böyle çay dağıtıyorsun. Spor olsun diye değil mi? Allah'ına kurban, ver ya, ver çayımızı. Sabah sabah şöyle. Oo, mis. Çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz canım benim. Abdülhakim Usta valla mis gibi kokuyor ya. Burada bir el emeği var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
35 yıl mı dedin?
33 yıldır. Ben 87'den beri babanızı tanırım.
33 yıl. Ya Allah rahmet eylesin.
Baban Allah rahmet eylesin. Allah mekanı cennet etsin.
Bak Mavi Köşe'de o zaman senden küçükken çok yedik bu böreklerden.
Aynen çok börek gelip yiyordu.
Bak. Ya.
33 yıldır börek içerisindeyim. Zaten 25 yılım şeyde geçti.
Oh, ya.
25 yılım Mavi Köşe'de geçti zaten.
Çatır çatır vallahi.
25 yılım Mavi Köşe'de geçti zaten.
Şimdi burada böyle inzivaya çekildin, kafana göre börekler yapıyorsun.
Evet. Aynen.
Tam olarak bit pazarının karşısında,
Koca Vezir İş Merkezim. Karşısı arada sol.
karşısında arada seni burada bulabilirler.
Aynen. Tabii tabii kebapçı Mesut.
Ben telefon numaranı da şimdi açıklama kısmına bırakayım.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, gelenlere bu böreklerden verirsin.
Teşekkür ederim.
Böyle kaç lira?
10 lira.
10 lira.
Evet.
Dostlar diğer mekana geçiyoruz. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Teşekkürler. İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok iyiyim vallahi ben de. Şimdi böreği aldın, oraya koydun. Bu makinenin görevi su mu dolaşıyor altında?
Su kaynıyor aşağıda.
Su kaynıyor. Bu benmarin yöntemiyle sen bunu ısıtıyorsun geri.
Aynen. Aynen öyle.
Ne yapacaksın bize? Hangi börekten vereceksin bugün?
Su böreği var, kol böreği var, kıymalı, peynirli.
Heh. Oo. Bana karışım yapar mısın peki?
Aynen. Tabii ki.
Tamam. Oo, bak. Kimler geliyor genelde tercih ediyor böreğinizi?
Etraftan toptancı abiler geliyor.
Burada tekstil atölyeleri var, çalışan işçiler var değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Genelde işçi kesimi tercih ediyor.
Aynen.
Ne kadar fiyatlar?
Porsiyonumuz 8 lira.
Porsiyonu 8 lira. Kilo olarak almak istersen 32 lira.
32. Aynen.
Bu kıymalısı mı bu fiyat?
Şöyle vereyim. Ay, evet.
Peynirli olursa aynı, hepsi 32 lira.
Peynirlisi de aynı. Aynen.
Tamam, bundan alalım.
Şöyle.
Sümeyye Hanım bak bu da sizin sanat eseriniz, bu da sizin tablonuz.
Evet.
Kendin mi yapıyorsun? Nasıl oluyor?
Kardeşim yapıyor. Biz servis ediyoruz.
Kardeşinizle beraber hazırlıyorsunuz, siz servis ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Vallahi burada bir bayan eli değdiği belli. Işıl ışıl tertemiz vallahi. Nerede burası peki? Nasıl bulacaklar sizi gelmek isteyenler?
Burası Pazarlar Caddesi.
Ha, şu yan taraf hemen Pazarlar Caddesi oluyor.
Evet. Ölmezlere gelirlerse bizi görürler.
Bana torpilli vermedin değil mi? Bu 10 lira mı şu an? Bu 10 liralık porsiyon.
Aynen, evet. Evet.
Yanında çay alırlarsa.
Çayımız ikramımızdır.
Çay da yanında ikram.
Aynen.
Çok teşekkürler, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen bizi doyurdun, Allah seni hiç aç bırakmasın. Tamam.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Hadi diğer mekana geçiyoruz. Dostlar, son mekana geldik. Yücel kardeşimizin böreklerini uzunca bir zamandır yiyoruz. Bir türlü seni çekmek kısmet olmamıştı Yücel.
Demek ki hayırlısı bugünmüş abi.
Her şeyde bir hayır vardır. Bugün sana bırakıyorum, benim aklımı al.
Bugün senin aklını alacağım, şifalı börek yedireceğim sana.
Giderken paket yap ama.
Tamam abi.
Aklımızı paket yap, tamam. Hadi bakalım.
<laughs> Tamam.
Şöyle gösterelim. Bak. Sen de aslında bugün bir tavuklu da vardı, o yok.
Evet, bizde tavuklu kaşarlı da vardı Fatih abi ama bugün maalesef kıymalı var, peynirli.
Heh. Kıymalı böreğin var, bir de meşhur peynirli böreğin var.
Kaşar peynirli, evet.
Bize yarım yap. Sunumu da senin değişik biraz böyle. Bir kartonun üzerinde sunuyorsun.
Evet.
Oo. Bak. Ne kadar fiyatlar?
Abi bizde porsiyon 6 TL. Kilogram 24 TL.
Porsiyonu 6 TL.
Evet.
Kiloyu alırsak 24 liraya.
Evet.
Buradan alıp geçecek. Valla fiyatlar da uygun.
Fiyatlar çok uygun abi.
Hı hı.
Biz hallediyoruz zamlara inat.
Heh.
Ucuza devam.
Oh. Vallahi ellerine sağlık. Heh.
Eyvallah.
Şöyle bu senin bir porsiyonun.
Evet abi.
Biz Niyazi ile beraber yiyelim. Şimdi bizi bir... Niyazi ne yersin? Kıymalı mı yersin? Bir yarım daha kıymalı verirsen.
Evet. Ayrı mı katayım yanına mı?
Yo, beraber kat, beraber.
Yücel söylediğimi bilmiyorum ya, tavuklu kıymalı var.
Tavuk kaşarlı.
Pardon, tavuklu kaşarlı var, özür diliyorum.
Hı.
Evet.
Ama bugün ona denk gelmedik akşam.
Evet.
Oo, sığacak mı ona? Sığar ya gerçi değil mi bu senin? Heh. Nerede Yücel? Burayı nasıl bulacaklar?
Abi burası Koca Vezir.
Heh, Koca Vezir'in hemen karşısındasın. Bu caddenin diğer tarafındasın.
Evet.
Ellerine, kollarına sağlık.
Sağ ol. Evet.
Oo, yağlar geldi.
Böreğimiz hazır.
Yücel Ustam bak bu da senin sanat eserin. Şöyle bir yan yana bir gösterelim ya senin sanat eserinde. Her ustanın böyle bir tablosu var. Bu da senin tablon. Allah'ına kurban senin.
Nasıl olmuş abi?
Vallahi görüntü süper. Sunum da güzel. Böyle kullan at bunlar.
Bir de
Bir kerelik.
evet, kullan at abi.
Harika vallahi. Bak. Niyazi sen de sabırsızlanıyorsun biliyorum. Şöyle ben başlıyorum ama. Oy kuzum. Hoho. Vallahi Süper. Dostlar, ben böyle küçük esnafları, küçük işletmeleri çekmeye devam edeceğim sizler gibi.
Her zaman bekleriz.
Sizler var olun abi. Sizler var olun. Kanalıma destek için de artık orada ekranın altında bir abone ol butonu var. Ona bir basarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım.